Niye hiç kimse ses etmiyor? Ciğerim yanıyor. Bak kızımı götürdüm. Üniversiteye okumaya götürdüm. Hiç kimsede ses çıkmıyor. Niye korkuyorsunuz? Üniversitede korkmayın, yurtta korkmayın. Devlettedir ama bu kız da devletin evladıydı. Okumak istiyordu. Sorun ha, sorun, ciğerim gitti gitti ha.
Selam.
Bu Türkiye'nin %10'u da müdahale etse katili bulacaklar. Müdahale etmiyorlar. Yurtta korkuyorlar. Üniversitede korkuyorlar. Herkesi susturmuş. Kimseden ses çıkmıyor. Elinizi vicdanınıza koyun. Herkes kendi bir kelime de konuşsa hakimle savcının işi kolaylaştırıyor. Van'a gidin, üniversiteye gidin, müdürlerle konuşun, söyleyin ki bu çocuğumuza ne oldu? Ama kimse ses olmuyor. 3 aydır tek başına mücadele ediyorum. Televizyon kanallarından iki tane sadece müdahale etti, köylere gitti, soru sordu. Hiç kimse gitmedi, sormadı bir şey. Ciğerim yanıyor artık. Ben ayakta duracak halim kalmadı. Hep dosya çıkıyor, yarı eksik çıkıyor. Benim karşıma geldiği zaman ben gidiyorum. Dosyaya bakıyorum, hep eksiktir, dalga geçer gibi. 18 gün boyunca diyor sudadır. Peki 18 gün suda olursa DNA testi nasıl tespit ettiniz siz? Niye bunu doğru söylemiyorsunuz?